Dünya pek çok inanılmaz sihirbaz gördü ve bunların hepsi bizim videomuzda mevcut. Ünlü kılıç saplama numarasından Shinni'nin inanılmaz kart illüzyonuna bu videomuzda son yılların en iyi on sihir numarasını açıklayacağız. Başlamadan önce yeni açılan Sinematik Evren kanalımızda film değerlendirmeleri ve çok daha fazlasını bulabilirsiniz. Sağ üstte tıklayarak kanalın ilk abonelerinden olabilirsiniz. Hadi başlayalım. David Copperfield'ın ölüm testeresi. Tarihin mali açıdan en başarılı sihirbazı olan David Copperfield, devasa bir testere kullanarak kendisini ikiye böldüğü ölüm testeresi numarasını şovlarında yapmaktadır. Bu kendisi tarafından tasarlanmış oldukça iyi bir illüzyon ve şimdi sizlere bu numaranın arkasındaki sırrı açıklayacağız. Bu numara Copperfield tarafından tek başına değil, vücudunun alt bölümünü oluşturan asistanının yardımıyla yapılmaktadır. Numara öyle bir pozisyonda yapılır ki sanki tek bir vücut gibi görünürler. Tüm sır masanın altında ve masalar arasındaki bıçağın kolaylıkla geçebileceği bir boşlukta yatmaktadır. Copperfield'ın vücudu öndeki masada, asistanının vücudu da alttaki masada yer almaktadır. Fakat numarada Copperfield tarafından tasarlanan mükemmel bir illüzyon ve senkronizasyon uygulanır. Darcy Oake'ın tüyden güvercine numarası. İngiltere'deki Britain's Got Talent yarışmasına katılan Darcy Oake, yanan tüyden güvercinler çıkardığı numarasıyla parlamıştı. Fakat bu numarayı nasıl gerçekleştiriyordu? Gelin numaraya yakından bakalım. Elinde tuttuğu ve kuş tüyü olduğunu söylediği şey aslında özel bir kağıt olan parlayan kağıt. Bu kağıt sihirbazlar tarafından gösterilerinde sıkça kullanılan, seyircinin ilgisini el çabukluğuyla dağıtmak için aniden büyük bir alev parlaması oluşturan özel bir kağıttır. Peki Darcy Oake bu kağıtları kullanarak neyi gizliyordu? Oake, ateşin parlamasının yarattığı dikkat dağınıklığından faydalanarak bu fotoğrafta görebildiğimiz sol kolunun olduğu yerdeki gizli cepte yer alan güvercini çıkarıyor. Yani ortada sihir falan yok, yalnızca el çabukluğu var. Yine göremediniz değil mi? James Moore'un kılıç saplama hareketi. James Moore katıldığı Britain's Got Talent yarışmasında kendisini kılıca sapladığı kılıç saplama hareketini sergilemişti. Öncelikle asistanları James'i taşıyıp kılıcın ucuna bırakıyorlar. Birkaç saniye sonra ise kılıç vücudunu delip geçiyor ve hem jüriyi hem de izleyicileri şok içinde bırakıyor. Ardından iki asistanı hemen onu kılıcın üstünden çıkarıyor ve James hiçbir şey olmamış gibi ayağa kalkıyor. Bu numara yarışmada oldukça alkış aldı ve numarayı çözemeyen milyonlarca insanın kafasını kurcaladı. İşte size numaranın sırrı. James'in arkasında kıyafetin içinde gizli olan ve kılıcın içine girdiği bir deliği olan özel bir destek var. Asistanları onu kılıcın üstüne yerleştirdiklerinde kılıcın keskin ucu içine giriyor ve yukarıda desteğe yerleşen kısım da James'in havada böyle durabilmesini sağlıyor. Hemen ardından karnında sarılı olan özel bir cihazdan sahte bir kılıç sanki James'i delip karnından çıkıyormuş gibi bir görüntü yaratıyor. Şok edici değil mi?
David Blaine'in kurbağa kusma hareketi. İnsanların ağzına her tür böceğin, örümceğin hatta kurbağanın koyulduğu Fear Factor'ı izlemişsinizdir. Sihirbaz bir keresinde ağzında canlı kurbağalar kustuğu bir gösteri sergiledi. Herkese ağzının tamamıyla boş olduğunu gösterdikten sonra bile sürekli olarak ağzından yeni kurbağalar çıkarmaya devam etti. Peki böylesine çılgınca bir numarayı nasıl gerçekleştirdi? Blaine'in pek çok numarası manipülasyondan çok dayanıklılık ve yetenekle alakalıdır. Yani bu numarada da gerekli olan tek şey çokça alıştırma ve dayanıklılık. Aslında David bu numaradan önce tüm o kurbağaları yutmak ve midesinde tutmak zorunda. Bunun nasıl olduğunu merak ediyor olmalısınız. Aslında bu numara bin dokuz yüz otuzların ünlü sihirbazı Hacı Ali'nin bir numarasından esinlenilmiştir. Numaranın sırrı mide kaslarınız üzerinde kontrol sağlamakla alakalı. David'in de süper insan yeteneğiyle insanları şaşırtmadan evvel altı ay boyunca yaptığı şey de tam olarak bu. David Copperfield'ın özgürlük heykelini kaybetme numarası. Dünyanın en ünlü sihirbazı olan Amerikalı David Copperfield, sahnenin arkasındaki özgürlük heykelini kaybetti ve ardından tekrar ortaya çıkardı. Aslında tüm numara kameraların çekim açıları ve ışıklarla sağlanmış bir illüzyondan ibaret. Numara özgürlük heykelinin önüne devasa bir perde çekilmesiyle başlıyor. Ardından tüm seyirciler ve sahne sağa doğru kaydırılıyor ve perde indirildiğinde özgürlük heykeli kayboluyor. Ardından sahne tekrardan eski pozisyonuna çevriliyor ve özgürlük heykeli tekrardan ortaya çıkıyor. Sahne ışıkları öyle bir ayarlanıyor ki numaradan hiçbir şey anlaşılmıyor. Ayrıca yüksek sesli müzik de seyircilerin dikkatini dağıtıyor. Şimdi aklınızda seyirciler nasıl oluyor da sahnenin hareket ettirildiğini fark etmiyor diye bir soru oluşmuş olabilir. Daha önce de dediğimiz gibi bu tamamıyla önceden planlanmış bir numara ve sahnenin hareketi oldukça yavaş bir şekilde tasarlanmış. Bu David Copperfield tarafından tasarlanan ve uzun bir zaman boyunca sır olarak kalan bir numaraydı. Michael Jackson'ın anti yerçekimi yatışı. Bu numara bir sihirbaz tarafından değil, en popüler ve pop'un kralı olarak bilinen şarkıcıdan. Evet, doğru tahmin ettiniz. Michael Jackson'dan ve onun yer çekimine meydan okuyan hareketinden bahsediyoruz. Michael bu hareketi ilk olarak Smooth Criminal şarkısında sergiledi ve ardından bu pek çok sahne performansında tekrarladı. Bu Michael Jackson'ın izleyicileri çıldırtan çarpıcı hareketiydi. Bu hareket Michael Jackson için özel olarak iki mucit tarafından tasarlanmış özel ayakkabılarla yapılıyor. Ayakkabının tabanında özel olarak tasarlanmış bir oyuk var ve bu sayede Michael Jackson bu oyuğu sahnedeki bir çiviye geçirerek ikonik hareketini gerçekleştirebiliyor ve böylece konserde bulunan herkesi ve tüm dünyayı etkileyebiliyor.
Ortadan kaybolan sıvı numarası. Bu numara sizi oldukça şaşırtacak. Sırrını açıklamadan önce bir izleyin. Buradaki numarayı çözebildiniz mi? Bu numarada sihirbaz içinde daha küçük bir sürahi bulunan bir sürahi kullanıyor. Küçük sürahide suyun iki sürahi arasında geçişini sağlayacak küçük bir delik bulunuyor. Böylece su aslında gazeteden yapılmış koninin içine dökülmüyor. Sonunda sihirbaz gazeteyi buruşturuyor ve sıvının gerçekten de oradan kaybolduğunu kanıtlamak için gazeteyi parçalıyor. Jamie Raven'ın Japon balığı. Britain's Got Talent yarışmasına katılmış olan ünlü sihirbaz Jamie Raven, yarışmada sihirle bir bardağın içerisindeki suya Japon balıkları getirdi. Nasıl mı? Hadi size nasıl olduğunu anlatalım. Buradaki sır bardağı kapatmak için kullandığı mendilde gizli. Bu mendilde Japon balığının yer aldığı küçük bir gizli cep yer alıyor. Cebi bardağın üzerine hizalıyor ve nazikçe açıyor. Böylece balık suya düşüyor ve sihir gerçekleşmiş oluyor. Aklınıza balığın mendilin içindeki cepte susuz nasıl yaşadığı sorusu gelmiş olmalı. Bunun cevabı için sizlere ilginç bir bilgi vermeliyiz. Japon balıkları pulları nemli kaldığı sürece suyun dışında direkt olarak havadan nefes alabilirler. Shin Lim'in kart illüzyonu. America's Got Talent yarışmasına katılan inanılmaz bir sihirbaz olan Shin Lim, yarışmada jüriden birisine kart seçtiriyor ve üstüne imzasını attırıyor. Kart Maça Kızı. Kartı destenin ortasına yerleştirdikten sonra Shin Lim kartı tek bir el hamlesiyle destenin ortasındaki kartı en üste getiriyor. Tabii ki bu numarada da bir el çabukluğu bulunuyor. Shin Lim'in elinde tuttuğu destenin en üstündeki kart ortasından bükülmüş ve bunun nedeni bu kartın ortadan katlanabilen bir numara kartı olması. Kartın önünde buna benzer bir kıvrık bulunuyor. Shin Lim seçilen kartı aslında destenin ortasına değil, bu numara kartının altına yerleştiriyor. Böylece Shin Lim elini destenin üstünde dolaştırıp üstteki kartı avucunun içine alarak seçilen kartı en üste getiriyor. Richard Jones'un kart numarası. Richard Jones, Britain's Got Talent yarışmasını kazanan bir sihirbaz ve finaldeki numarasında jürinin imzaladığı kartı yırtıp ardından yaktı ve ardından bu kartı geri getirdi. Peki bu inanılmaz numarayı nasıl gerçekleştirdi? İşte sırrı. Richard'ın jüriye imzalattığı kart aslında bir köşeden birbirine yapışık iki karttan oluşuyordu. Dikkatli bakarsanız burada ilk kartı ikiye katladığını görebilirsiniz ve ardından tekrar açıyor ve diğer taraftan ikiye katlıyor. Ardından kartı dört parçaya yırtıyor fakat bu sırada imzalı olan kart sol elindeki yukarı köşede dörde katlanmış şekilde duruyor. Ardından oldukça dikkatli bir şekilde bu katlanmış imzalı kart diğer elin parmakları arasına alınıyor ve çakmak çıkarmak için elini cebine attığında bu kartı cebine atıyor. Sonrasında yalnızca imzalı kartın arkasında kalan ve yırtılmış olan kartı yakıyor. Ardından bunu söndürüp açtığında ortaya çıkan jüri tarafından imzalanmış olan kart oluyor.
En sevdiğiniz numara hangisiydi ve atladığımız bir hile var mıydı? Yorumlarda bize yazmayı unutmayın.